Hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. Ee, sizi gerçekten çok hoş buldum ben. Siz beni nasıl bulursunuz bunu bilemiyorum çok.
Teşekkür ederim. Bakacağız birazdan.
İnşallah.
Nasıl geçti gününüz?
Ee, gerçekten çok yorucu, inanılmaz heyecanlı. Benim zaten e, kamera arkası hep çalışıyordum ama e, bu sefer kamera önü e, bambaşka bir, bir dünya tabii ki. E, buna alışmak da hemen adapte olmak çok zor. E, ilk etapta biraz zorluk çektim ama yavaş yavaş e, alışmaya çalışıyorum
Güzel. Şimdi biz e, bu elbise e, konularında aslına bakarsan elimizi neye atıyorsak oyuz.
diyebilirim.
Yani bugün aslında denediğim birkaç elbiseyi de gördüm. Onlar da. Elbisen bu arada fena değil şu an üzerindeki.
Şöyle,
Kombinlemen çok kötü.
e, bu arada e, elbisem çok uzundu. Ben bunu kestirdim ve şu yanları e, inanılmaz genişti. Onları komple böyle aldırdım. Aldır, alınabileceği kadar aldırdım. E,
Kestirmekte bence iyi yapmışsın. Boyu güzel görünüyor. Rengi güzel görünüyor. Sana yakışmış.
teşekkür ederim.
Parıltıdan dolayı hani sana şey diyemeyeceğim, galaya gidebilirsin diyemeyeceğim. Çünkü öndeki o tokası hiç hiç oluru yok.
E, ona bir çözüm bulamadım.
O, o ayakkabıyla, o çantayla hiç oluru yok. Bu arada e, ayakkabıların, çantan ne kadar ödedin kostümüne?
E, ayakkabımla çantamı üç yüz yetmiş lira verdim. otuz liramı zorla geri aldım. E, elbisemi de bin beş yüz otuz dokuz liraya da altı yüz liraya aldım.
bin beş yüz otuz dokuz.
otuz dokuz lirayı da altı yüz liraya aldım.
Ne güzel pazarlıklar yapıyor bunlar.
Alışverişe beraber gitmemiz lazım.
Vallahi efsane, aynen.
Evet, kıyameti koparttım ama yalvardım alacaktım neredeyse yani. O yüzden.
Bravo.
Ama aldım. İyi veya kötü ama alabildim yani.
Bravo. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Nihan'cığım nasılsın?
Çok teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız? E, gerçekten çok heyecanlıyım.
Teşekkür ederim, gayet iyi.
Kusura bakmayın bu arada.
Yok canım, ne olacak? Hepimiz heyecanlıyız.
Normalde asla susmam.
Korkma, hepimiz heyecanlıyız.
Bıdır bıdır.
Şimdi ben senin kıyafetini beğendim ama bu kıyafetin keşke kestirmeseydin diyorum sana.
Teşekkür ederim.
Neredeydi boyu?
Hocam, e, yani gerçekten çok kötüydü.
Söyle bakayım nerede yeri?
Yani şurada falandı. E, inanın cep yaptırayım. E, ya çok kötüydü gerçekten.
Sana bu diz altı, bunun diz altısını bulsaydın çok güzel durabilirdi iç, üstünde diye düşünüyorum. Birincisi. İkincisi, hep metallerinize laf söyledim ya, sizin metalli çantanızı söylemeyeceğim. Bu kıyafette metalli olması beni hiç rahatsız etmiyor. Çünkü kıyafetin başka hiçbir yerinde takı tuku şık şık bir şeyler yok. Ben yalnız, tamam sen dedin ki biraz kokoşum falan gibi bir şey söyledin değil mi? O tarz çok şey. Makyajına zaten bir şey söyleyemem. Sen makyözsün. Onun için söyleyemem ama çok büyük hata görürsem onu da söyleyeceğim. Ben de bu böyle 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 kıyafete diyordum ki keşke şu saçını dümdüz bir at kuyruğu yapaydı. Zaten çok güzel bir makyaj yapmış suratında diye hayal ediyordum. Ama Diz altı istediğimi bir kez daha tekrarlayacağım. O toka ile ilgili arkadaşım söyledi. Zaten Yasemin, onun için girmiyorum söylenen şeylere. Bir şöyle bir dön bakayım. Dön bir daha, kal arkanda, önüne bir şey var.
Hadi önemli. <laughs>
Öyle bir detay yapılmış. Evet, evet kızım, tamam. Saçların aslında çok güzel ama bu kıyafette. Çünkü hareket hareket burada böyle bir şey. Başka bir kıyafette. Ya çok çok hoş olabilir bu saçlar. Saçlar çok güzel yapılmış zaten. Bu kadar söyleyeceklerim kızım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldin Nihan.
Hoş buldum Gülşah Hanım.
İndir şu ellerini, ben bir elbisenin bir şöyle bir kollarını bir aç bakalım. Evet. Şimdi çok uzun boylu bir kız değilsin. Ee, ve üzerinde çok da hatalı bir elbise var. Belini kalın göstermiş, seni kalın göstermiş, seni bir kere tepeden basmış ve şu göğüs burası kol evinden daha da içeri girdiği için ve burada bittiği için, yani o burada değil şurada bitseydi belki o büzgüler daha tatlı durabilirdi ama yine seni kalınlaştırırdı. Hiç sevmediğim bir şey. Özellikle hepinize de söylüyorum, çok dikkat edin. Mesela şurada bir onu yükseltmek için içine ya buraya bir tül ya bir vatka bir şey koymuşlar ve maalesef ki o gözüküyor ve de çok çirkin bir e, görüntü kirliliği yaratıyor. Elbisenin kırmızının tonunu sevmedim, pırıldamasını sevmedim. Kırmızıyı genel olarak ben sevmem. Yani giyerim, kullanırım ee, ama bu tip şeyler, çünkü kırmızı zaten ciddi anlamda riskli bir renktir. Doğru kullanılması gereken bir renktir. Elbisenin arkasındaki o saçma sapan biyenin detayını sevmedim. Bununla o ayakkabı ve o çanta, Allah'ım şu çanta, size özellikle bir çanta şeyi vermemiz lazım ya. Yani örneklerle göstermemiz gerekiyor galiba. Buradan onu anlıyorum çünkü hepinizin tek ortak noktası, hepiniz berbat çantalarla gelmişsiniz. Onun dışında yüzün gözün çok güzel. Ben tam aksine e, saçını da çok beğendim. Seni daha bir yükseltmiş yüzünü böyle. Ama bu elbiseyle değil.
Teşekkür ederim.
At kuyruk tabii o da olurdu. O da çok güzel olurdu ama ben sana bunu da çok yakıştırdım. Bu kadar. Evet.
Hoş geldin Nihan.
Teşekkür ederim. Hoş buldum.
Elbiseyi tadilat yapmışsın. Kollar, kollarda bir böyle bir rahatlık var.
Evet, kolları rahat. Eh,
Tahminim zaten büyük bir beden. Bedeni oturdu ama kol ağzı oturmadı.
Hocam şöyle, bu small ama ben X small giyiyorum. Ee, ama ona rağmen e, kendimi yine de rahat hissetmedim.
Evet.
Yani e, Gülşah Hanım'ın da dediği gibi yani kendi bedenime göre e, tam anlamıyla mesela göğsünü tam oturtturamadım. E, çok daha daraltmam gerekiyordu ama bu kadar alınabiliyordu.
Hı hı.
O yüzden bu kadar aldırabildim.
Zaten şey var. Gülşah, Gülşahçığım diyebilir miyim hayatım?
Sen artık bu saatten sonra istediğin her şeyi diyebilirsin.
<laughs> Yani
Hiç sıkıntı yok.
İtalyan maço.
bu <laughs> bu omuzlarındaki yara bandı mı?
Ne var orada böyle koca bir yara bandı gibi bir şey görüyorum.
Ee, değil, evet öyle.
Vatka. Yara bandı gibi duruyor. Bir de yani burada bizi izleyen tüm kadınlara söylemek istiyorum. Lütfen. Önünde dalgalar, omuzda yara bantları, derin bir V, tokalar, arkada bağcıklar ve gerektiğinden fazla kısaltmışsın.
Çok karışık.
Ba- bana göre çok kısa.
Şimdi biraz bacaklarımızda da şeylik var.
E, tamam, o, o ayrı konu. Bir de X small muyum dedin?
Evet.
Peki.
X small musun?
Peki.
Evet.
Sen X small'san eğer ben adımı değiştiririm.
Evet, gerçekten X small'um.
Sen X small...
Yani şu small, e, şu small, e,
Bırak bir dakika. Yaklaşır mısın ya? Be- Bedenlere, o elbiselerin üzerinde yazan bedenlere bakma. Sen X small olan çok güzelsin bu arada. Makyajın da çok güzel. Dön bakayım arkanı. Sen asla X small olamazsın.
ka- kaçım Gülşen?
Hadi small diyelim, hani small medium small arası bir şey.
Asla olamazsın. Çünkü X small bildiğin hani otuz dört beden oluyor. Ve kimine göre de X small otuz altıdan başlar derler. Small mesela gibi olur. Ama sen benim gördüğüm, benim hani ben asla ölçü alan bir kadın değilim. Geçebilirsin bu arada. Asla ölçü alan bir kadın değilim. Gözüm zaten benim ölçüdür. Ama senin bir kere üstün hayatın bildiğin otuz sekiz.
Benim.
Evet, senin üstün otuz sekiz.
Mesela yanlış biliyor olabilirim.
Sen otuz sekiz beden bir kadınsın. otuz sekizsin. Hayatım sen bak bilmiyorum ekranda nasıl gözüküyorum. Siyah giydiğim için belki çok zayıf gösteriyor bir olabilir ekran. Şey ekran diyorum ama bilmiyorum. Ben otuz sekiz bedenim. Ve benim göğsüm yok. Ve sen X small olamazsın o size'ınla. Mümkün değil. Mümkün değil. Buyurun.
Şimdi kendimizi bilmemiz gerekir. Yani vücut hatlarının ince olmadığını biliyorsun. Benim bunu söylememe gerek yok. Yani bacaklarım incecik, süt, sütun gibi bacaklarım var.
Asla kabul etmiyor, bakar mısın Müge?
O nedenle elbiseyi ne kadar kısaltırsam bacak boyum o kadar uzun mu görünecek diye düşündün.
Hayır hocam şöyle, zaten benim boyum kısa olduğu için e, sütun gibi bir bacak e, sahibiyim diye iddia etmem çok büyük saçmalık.
Ama ince mi? İnce mi?
Ama şöyle, e,
Sen gerçekten bu boyu beğenmedin mi? Bence şu anda kendi boyuna giyebilecek en doğru boyda.
Olması gereken en iyi boy.
O zaman ben göstereyim, bir de benim göstereceğim bir
e,
Tamam, tabii ki göster.
boyla bak.
yani uzun boy ben de iyi durmadığını düşünüyorum.
Bana göre bir döner misin lütfen? Yani lütfen bir eğilir misin?
Bu arada a- yan...
Okey, şunu alır mısın lütfen? Al. Al şunu. Ya al. Neden? Hadi. Hayır, hayır. Öyle al, hayır, öyle değil. Böyle alacaksın.
Daha neler?
Ama hocam şöyle, e, şimdi biz hiçbir zaman altımızda pantolon bile varken böyle yani löp diye eğilmiyoruz diye
Hayır tamam, nasıl nasıl almak
Ama bunun bir
düşünüyorum.
istiyorsan öyle al. Al onu.
eğilme adabı var zaten. O da onu
Tamam al, hayır
Evet, aynen öyle.
yapacaktır.
alsın, tamam onu alsın.
E tamam, alıyorum hocam, buyurun.
Tamam alsın.
Okey.
Bütün hanımefendiler o şekilde eğilir. Bir de benim gibi bel fıtıklılar. Anca mecburen eğilir.
Tamam ben abartmış olabilirim ama o kadar kısa ki
Ama zaten kısa giydiğim için dikkat ediyorum.
Ya söylediğim oydu benim de sana.
Ha, o kadar
Çok.
Eğilmeyecek ki.
kısa ki bana göre elbisenin bir...
Hiçbir şey düşse eğilip almayacak.
Ay vallahi bu maço çıktı. Milanolu maço. Böyle bir şey olamaz.
Bana göre, bana göre bu kadar olmalıydı.
Ay sana ne kızın neresinden ne aldığına. Gel sen ona yürüme, at yere şuraya bir şey. At bakayım şuraya at ama yani kamera beni orada çekmemiş. At.
Bu attım.
Bu elbiseyle de o elbiseyle de şöyle eğilinir, böyle alınır.
Tamam, ben kadın olmadığım için ben böyle aldım.
Hadi bitirelim, bitti, puanlamaya geçelim. Çok merak ediyorum bugün bu puanlarda ne oldu, yarın ne yapacaksınız? Hepsi böyle bir heyecanla geldi. Hepimiz işte birinci olacağız, kasacağız, kavuracağız bilmem ne falan filan. Hepsi bugün <laughs> böyle gidecek evlerine.
Bir de Gülşah Hanım bir şey söyleyebilir miyim? Ee, mesela daha önceki sezondaki e, programlarda izlediğimde e, yani duyduğumdan, bildiğimden, gördüğümden vesaire e, ben kısa boylu bir e, hanımefendinin e, small ya da medium fark etmez.
Söyle canım.
E, uzun yani bence e, hani öğrendiğim, gördüğüm kadarıyla e, kalem elbisenin bana asla yakışmayacağını düşünüyorum. Yani e, çok özür diliyorum ve patates gibi göstereceğini düşünüyorum açıkçası.
Denediniz mi? Denediniz mi? Eşi denediniz mi?
Muhakkak denedi.
Denemek istemiyorum.
Okey, çok kısa. Gelebilir misiniz yanıma? Çok küçücük bir şey yapacağım, ondan sonra bitti.
Eğilmeyeceğiz mi hocam?
Hayır, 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 hayır. Size, sizden rica edeceğim. Şu saçlarınızdan bir iki tutam, buradan bir iki tutam. Şu saçları çıkarabiliyor muyuz?
Çıkaramazsın, nasıl çıkarsın?
Hayır, hayır, şuradan, şuradan. Şuradan. Ben çıkarayım. Bunlar,
Aman aman acıtma kız saçını.
bunlar çıkmayan saçlar mı?
E, çıkmayan saç olmaz hocam. <laughs>
Çıkmayan saç mı bunlar? Bunlar nasıl, nasıl, bunlar şey gibi kaldı. Kanat gibi kaldı bunlar.
Ne hocam? Hocam sprey.
Sprey var.
Kanat, dur bir dakika, kanatlandı bunlar.
Serdar ne yapıyor?
Ay güzel.
Kanatlandı.
Hocam.
Ah canım ne iyi kızdı bu Nihan.
Kanatlandı.
Ta ki buraya gelene kadar.
Gülşah hocam.
Ya bir şey söyleyeceğim ya.
Efendim.
Bunları benim mi söylemem gerekiyor ya? Bir dakika, bunlar bu sefer söndü. Hı.
Serdar'cığım zaten üstü çok karışık. Oradan bir şey, oradan bir şey, saçaklar arkadan.
Hayır hayır, şimdi elbiseyi, elbiseyi biliyoruz, elbiseyi biliyoruz. Tamam, elbiseyi anladık da herkes toplamış, hiç saçak yok.
Kız saçın da öyle olmasına hiç gerek yok bence.
Hayatım o senin yaptığın saç bildiğin gelinin kız kardeşi saçı. Buradan topuz yapıp buradan böyle böyle çıkartmak falan.
Ya gelin değil, kalıp gibi bütün saç birbirine yapışmış. Ben doğal saç, doğal saçın görmek istiyorum. Doğal saçını görmek istiyorum.
Ya, yarın
Peki Zeki Müren de bizi
Göremiyorum ki.
inşallah hocam.
görecek mi? Ha?
Kesin görüyordur.
Yasemin puanlamaya geçelim aşkım.
Tamam, şimdi puanlıyorum.
Kesin görecektir.
Hmm. Çok izledim diyorsun, çok konuştum gibi olacak ama e, tamam etek boyun okey ya bir, bir, bir verdiğim için üzülüyorum ama yapacak hiçbir şey yok. Etek boyun çok güzel ama o ayakkabının o kesmesi çok kırılacak puanım vardı. Pardon.
Güzel kızım. İnşallah artistik buz pateni yarışmasında daha yüksek alırsın.
İnşallah.
İki.
Teşekkür ederim.
Benim kalemim artık yazmıyor.
Bir. Hadi sen biraz üzüldün, sana kalpli bir vereyim ben.
Teşekkür ederim.
O zaman ben de e, özür dilerim ama benim kalemim yazmıyor.
Kalpli bir var mı?
Ben de böyle vereceğim.
Evet, seni yerine alıyoruz. Böyle alalım Nihancığım. Böyle alalım.